Başaklar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. İkinci yeni tarottasınız. Hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Haftalık açılım yapıyoruz efendim. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Bu bir genel açılım. Bütün Başaklar için anlam ifade etmeyebilir. Yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Size özel açılım, ek deste var bugün. Yaşasın dediğinizi duyar gibiyim. Bakalım Nisan ayı nasıl başladı, nasıl devam ediyor? Harika enerjiler sizi bulsun. Kanala yeni geldiyseniz hoş geldiniz efendim. Umarım enerjimiz sizi de kapsar ve kanalımız büyüyerek, çoğalarak devam eder. Başaklara ayrıca teşekkürü borç biliyorum. En fazla izlenen ikinci videolar hep Başaklar. Yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. Harikasınız. Bu şekilde devam edin. Cevap bırakamasam da yazamasam da yorumlarınızı okuyorum efendim. Lütfen yazmaktan çekinmeyin. Sun Key, kupa ası. Huh. Atladı, alalım. İyi bir kart. Niye almayalım? Haydi bakalım. Kupa, huh. Kupa kralı. Oh my god. Huh. Aman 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 da aman Başaklar. Sevimli Başaklar. Benim de ay burcum Başak yani bir taraftan bakıyorum acaba beni de ilgilendiriyor. <laughs> Peki, wow. Bütün kupa kartlarını aldınız ya. Aşk. Ay ne güzel. Çok duygu var. Duygusal bir dönemdesiniz. Ay ne kadar güzel. <laughs> Şirin Başaklar. Küçük, içinize küçük Başak çıkıp sizi durdurmazsa. Şurada bir küçük Başak var çünkü. Şurada da bir küçük Başak var. <laughs> Takılıyorum. Alınmıyorsunuz değil mi? Peki şöyle bir göz ucuyla bakıyorum. Çok güzel bir enerji var. Ek desteğe geçeceğiz. Şimdi sevgili Başaklar. Yakın geçmiş kupa ası, kupa yedilisi budala. Şu anki durum kupa kralı, kupa beşlisi, kupa ikilisi. Sizin kendi enerjiniz kupa onlusu, kılıç yedilisi ve tılsım altılısı. Ve temel kapı kartı, temel enerjinizde değnek dörtlüsü, evlilik, harmoni, ruh eşliğini de anlatır. Şu 11-11 olarak değerlendirilir. Kutlama, celebration, bir şeyleri kutluyorsunuz hayatınızda. Bir araya gelişinizi mi kutluyorsunuz? Neyi kutluyorsunuz bilmiyorum valla. İşle alakalı bir şey mi? İş kartı da çok çıkmadı. Bir tek Pentacle tılsım burada var. Peki. Yakın geçmişte bir aşk teklifi götürülmek isteniyor bana kalırsa. Kafa çok karışık. Gitsin mi gitmesin mi? Götüreyim mi götürmeyeyim mi? Yeri geldikçe söylüyorum. Aklınızdaki kişinin enerjisi de buraya sızıyorsa bu onu da anlatıyor olabilir. Kendinize göre yorumlayın. Şimdi burada çok açık bir şekilde götürülmek istenen, ki bu kupa kralı kimse onun götürmek istediği bir aşk teklifi var. Çok güçlü bir his.
Alt alta gelmesi de biz kartları şu şekilde, bu şekilde ve şu şekilde okuyabiliyoruz. Onun gelmiş olması Kupa Kralı'nın o teklifi götürecek. Yani meskülen kimse o daha çok. Ama karar veremiyor gidip gitmeyeceğine. Budala kartıyla risk alıp alamayacağına karar veremiyor. Çekincesi ne bilmiyorum. Çekincesi illüzyon olabilir. Ben kendimi mi kandırıyorum? Karşı tarafta böyle bir hissiyat var mı yok mu? Kandırılma ya da güven problemi olabilir. Bunu söyleyeyim. Sözün özü güvenmiyor olabilir. Kendini açık etmek, yani risk, baş başan risk alması çok zor. Bilmem anlatabildim mi? Ama gitti mi gitmedi mi o teklif bakacağız. Buraya geliyorum. Açık etmiyorsunuz Başaklar. Bak iki nefis kartın arasında bir alta çeken kart, iki nefis kartın arasında alta çeken kart. Kupa kralı gitmek istiyor, diğer yarısına gitmek istiyor. Kupa ikilisi çıktı. Bu aralar siz yani birkaç haftadır kupa ikilisini alıyorsunuz zaten. Ama sizi aşağıya çeken kupa beşlisi. Hayal kırıklıklarınız, bir güven problemi ben sezinliyorum. Ek deste ne söyleyecek bilmiyorum ama kimse bu hayal kırıklığını yaşayan bu aşkı diğer yarıya, potansiyele biraz sırtını çeviriyor olabilir. Ama içten içe de enerji, sizin enerjiniz bu. Kupa onlusu. Bakın kupa onlusu ve değnek dörtlüsü bir arada gelmesi gelecek vaat eder. Ve siz de bunu içten içe sezinliyorsunuz. Bu benim diğer yarım ve beni mutluluğa taşıyacak olan kişi. Ve her şeyden önemlisi bir başağın arayabileceği madde dengesi de. Madde dengesi deyince para aklınıza gelmesin. Hayata bakış açısı, hayattan beklentileri, hayatı yaşayış biçimi, hayata verilen enerji, ilişkiyi yaşama biçimi aslında. İlişkideki dengenin korunması. Siz kararınızı vermişsiniz. Dengede beni tutacak bir ilişki diyorsunuz. Yolunuz açık olsun. Hadi şimdi gelin ek deste kullanalım. Hangisini alayım? Şuna git diyelim. Bunun üstünde de kupa beşlisi var. Ondan mı acaba? Bakalım ek deste bizi nereye götürecek sevgili Başaklar? Bir kere daha karacağım. Oldu galiba. La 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 la. Bir de şöyle de vurulur. Haydi bakalım. Kupa ası orada neden var? Önce ona bakalım. Kupa ası, kupa ası.
Son hüküm tılsım ikilisi ve tılsım şövalyesi. İki tılsım kartı ve bir büyük arkana kartı. Ah, galiba o kupa gidecek. Ben ona yoracağım. Kararsızlık. Şimdi bir kupa yedilisi burada çıkmıştı. Tılsım ikilisi geldi. Bunların ikisi de kararsızlığı gösterir. Teklif gitsin mi gitmesin mi? Bu sefer teklif kendini tılsım şövalyesi olarak gösterdi. Kararı vermişe benziyorsunuz. Evet, yola çıkacaksınız ama budala havasından daha ziyade tılsım şövalyesi edasıyla, yani ağırdan alarak yavaş ama sağlam adımlarla gitme kararı olarak yorumluyorum bunu. Kupa yedilisine bakalım. Kupa kralı tekrar geldi. Değnek ası ve şeytan kartı. Oh la la. Peki siz aslında sorularınızın cevabını biliyorsunuz sevgili Başaklar. Hani korkularınız vesaire şunlar bunlar var ya, ben bu korkuların karşı tarafın verdiği enerji dolayısıyla olmadığını düşünüyorum. Sizin kendi bagajınıza dair ya da sizin kendi güven probleminize dair olabilir. Bakın Kupa Kralı tekrar çıktı. Çok güçlü bir çekim var. Çok güçlü bir enerji var. Yani can atıyorsunuz ve olgun da bir enerjidir. Aslında krala siz ne yapacağınızı söyleyemezsiniz. Yani kral kupayı tuttuysa elinde şeydir. Bu 2 kere 2 4. Hisleri var. Hissiyatından da emin. Değnek ası var orada. As kartı başlatma başlangıç kartıdır. Ve hiç değnek kartı şurada geldi. Gelmemiş diyeceğim. Burada geldi ama o değnek ası şeydir. Potansiyeli zaten gören bir karttır. Ve hızlı şekilde de gitmeyi de ister. Başlatmayı ister. Ama şeytanın geldiği yerde biz şunu deriz. Bir şeyler ters gidiyor. Obsesif olma korkunuz olabilir. Suyla ateş arasında bir dengesizlik olabilir. İşleri çabuklaştırmak istiyordur bir tarafınız. Bir tarafınız su enerjisiyle, tılsım enerjisiyle geri adım atıyor olabilir. Ve bu da aslında orada bir dengenin bozulduğunu gösterir ve şeytanı hop diye karşımıza çıkarır. Abartma, obsesif hale getirme, takıntılarınızı, illüzyonlarınızı, fantazilerinizi, bakın kupa yedilisi fantazileri anlatır. Kafa karışıklığını anlatır. Fantazi dünyasında çok yaşıyorsanız bunu gerçek hayata dökmediyseniz, bir teklife, bir birlikteliğe dönüşmediyse orada şeytan kartı da gelebilir. Aşırılığı anlatır çünkü. Peki gelelim budala kartına. Kılıç beşlisi, adalet kartı ve kupa prensi kartı. Bakın kupa kralı ve kupa prensi. Kupa kralı prense doğru gitmek istiyor. Herhalde prens diğer enerji. Kupa kralı sizseniz karşı taraf kupa prensi olabilir ya da tam tersi. Karşı taraf kupa kralı ise kupa prensi. Karşılıklı.
Cevabını duymak istediğiniz soru buysa büyük ihtimalle. O budala enerjisi de biraz ona ait. Yani o daha fazla risk alma eğiliminde olabilir. Çünkü prens enerjisi daha hamdır. Hayatı tecrübe etmek ister. İçine sığmaz. Ama onun bu enerjisine karşılık siz çok ağır bir enerjide gidiyorsanız eğer, adalet kartı geldi orada. Şimdi adalet kartının o kadar çok anlamı var ki. Şimdi önce şu şeye gideceğim ben. Kılıç beşlisi geldi. Kılıç beşlisi enerjisi her kimse. Büyük ihtimalle kılıç beşlisi o kararsız kalan, kendini sabote eden enerji. Kendini sabote ettiği yerde büyük ihtimalle şuradaki güven problemi nedeniyle. Çünkü sırtını bakın kupa prensine dönmüş durumda. Daha başlamadan yenildiğini kabul ediyor. Büyük ihtimalle adalet nedeniyle, yani karma. Çok üzgünüm ama bagajı temizleyememe. Adalet kartının çok anlamı vardır. Ve yine şeyi söyleyeceğim şimdi. Her şeyden önce dengeyi anlatır adalet kartı. Ben şurada ne dedim? Dengeyi sağlayamıyor olabilirsiniz. Şeytan o yüzden türemiş olabilir. Obsesifliği, takıntılı hali çok arttırmış olabilirsiniz. Güven problemi yaşıyorsanız onu çok arttırmış olabilirsiniz ve o düşünceler kendi içinize döndüğünde kılıç beşlisini alırsınız. Yani kafanızı aslında yaran, kesen, kafanıza kılıçları saplayan kendinizsiniz. Büyük ihtimalle buna yoracağız. Şimdi diğer bir şeyi de karmayı, bagajları tam olarak temizleyememe nedeniyle risk almaktan korkma. Kupa kralına geliyorum. İki kere çıkmıştım. Kimin enerjisi bakacağız. Tılsıması geldi. Değnek ikilisi geldi ve değnek prensi geldi. Şimdi tılsıması, değnek asını almıştınız. Tılsım şövalyesini aldınız yukarıda. Teklif gidecek. Kupa kralı stabil de bir teklifle gitmek istiyor. Belki de yavaşlamanızın sebebi biraz bu. Yani evet, bir çekim var diğer yarım ama Başaksınız nihayetinde. Serde Başak var. Stabil bir enerjiyle gitmek istiyorsunuz ve emin olmak istiyorsunuz. Siz de haklısınız. Ama prens sizi kendine doğru çağırıyor. Kupa prensinden değnek prensine dönüştü. Siz de o potansiyeli görüyorsunuz, çekimi görüyorsunuz ve değnek ikilisi de prensi onaylıyor aslında. Bir çekim var burada. Karar verme aşamasında olduğunuzu gösteriyor. Gidip gitmeme konusunda prense doğru, kral prense gidecek mi gitmeyecek mi? Aslında konuştuğumuz bu. Kupa beşlisine gelelim. Orayı hallettiniz mi halledemediniz mi ona bakalım. Alıyorum. Bunu da alacağım.
İyiye yoracağım ben bunu. Kupa beşlisine sırtını dönen kupa sekizlisine yoracağım. Hayal kırıklığına sırtınızı dönüyorsunuz artık. Size hayal kırıklığı yaşatan her ne varsa geçmişinizde, şurada justice'le, adaletle, karma vesaire diyorum. Çünkü galiba sizi son kertede ilgilendiren sevgili Başaklar, iyi dinleyin burayı. Şimdi kralları, şövalyeleri meskülen enerji olarak yordum. Burada bir feminen enerji belirdi. Güçlü. Yani kral, evet, Başak kralı duyguları vesaire önemsemez değil. Önemser ama sizin değnek ikilisinden değnek üçlüsü moduna geçmeniz, daha aktif bir planlayış, karşı tarafta galiba evet size şunu sunacak olan bir feminen enerji, tılsım kraliçesi enerjisini fark etmiş olmanız. Ayakları yere sağlam basıyor. Ne yaptığını, ne ettiğini biliyor bu. Beni idare eder ya da beni anlar dediğiniz yerde zannedersem duygusal tarafı bir tarafa bırakmak demeyeyim de oradaki şüphelerinizi geride bırakacak. Çünkü tılsım kraliçesi duygusal anlamda da aslında bir güven temsil eder. Hayata bakış açısı vesaire belliyse, size de uyduğunu düşünüyorsanız eğer, tamam bu olur, duygusal anlamda bu kişiden bana bir fenalık da gelmez dedirtiyor olabilir. Şimdi gelelim kupa ikilisine. Ölüm kartı, kupa üçlüsü kartı ve kupa yedilisi kartı. Harika, güzel. Ölüm kartı geldi. Harika, güzel. Neye diyorsunuz? Diyebilirsiniz. Kupa yedilisi yukarıdaydı. Tekrar geldi. Kupa yedilisine bay bay. Kafa karışıklığınız aydınlanıyor. Kapatıyorsunuz. Nefes. Bir araya geliyorsunuz. Müjde. Kupa ikilisi ve kupa üçlüsü. Flörttür, çıkma teklifidir. Teklifin ben gideceğini düşünüyorum. Bir araya gelme ihtimali çok yüksek. Gözünüz aydın. Kupa onlusu. Ha, zaman olarak hiçbir şey diyemiyorum. Bazen yorum geliyor. Bunu dediniz bu hafta. Ah keşke. Keşke hızlandırabilsek ama işte o işler öyle olmuyor. <laughs> Kupa onlusu. Aşıklar. Değnek kraliçesi. Oh, dünya kartı. Nefis. Aranızda mesafe olabilir. Seyahatle birbirinize gidiyor olabilirsiniz. Dünya kartının ilk anlamlarından biri budur. Feminen enerji artık kendini açık ediyor. Tılsım kraliçesi, bir taraftan da değnek kraliçesi, aşıklar. Müthiş bir çekim. Bu çekime daha fazla karşı koyabileceğinizi düşünmüyorum. Bakın, dünyanın bunlarla beraber gelmiş olması bir tamamlanmayı da işaret eder. <laughs> Tamamlanmayı, bir araya gelmeyi, aşkla sevişmeyi de anlatıyor olabilir. Çok kolay söylemiyorum. Artı 18. Evet, orada o dünya kartı tamamlanma, bütünlenme, bütünleşme. İlk buluşmada da bilmiyorum yani <laughs> Başak. Bilinmez. Hayatınızı yaşayın.
Kendi kararınız, kendi hayatınız. Kılıç yedilisi. Yay. Bakalım o sneaky kart neden orada? Orada size onu hissettiren ne? Şimdi açık edecek kendini. Kılıçası, değnek onlusu, wow, tılsım üçlüsü. Bravo size Başaklar. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Kılıçasıyla bir aydınlanma yaşıyorsunuz, değnek onlusu. Ben bunca zamandır boşuna bunca yükü sırtlanmışım. Güven problemini de boşuna yaşamışım diyorsunuz. Tılsım üçlüsü kartıyla aslında bir araya gelerek çözülemeyecek bir şey olmadığını düşünüyorsunuz. Ya da bu kişi size güven veren tılsım kraliçesinden şu problemlerinizi halledebilmek adına yardım istiyor da olabilirsiniz. Yani şöyle, ben sana geldim, evet kupalar var arada, değnekler var, tılsımlar var. Bir şeyler yapmak istiyorum ama biraz yavaş başlayabilir miyiz? Biraz mantıklı gidebilir miyiz? Benim çünkü hakikaten kamburumu çıkaran dünya kadar yüküm, bagajım var geçmişten getirdiğim. Çok da hoş şeyler yaşamadım, yaşatmadılar bana. Güven problemim var, çok kandırıldım. Benim tekrar güvenimi kazanabilmem lazım. Bana yardımcı olur musun diye olabilirsiniz. Bu cümleleri kurduğunuz takdirde karşı taraf buna hayır demeyecektir Başaklar. Videoyu başa alın, dinleyin, cümleleri not edin. <laughs> Gittiğinizde kağıdı çıkarır okursunuz. Bana da dua edersiniz. Tılsım altılısı, İmparatoriçe, büyücü kartı dedim ben. Büyücü kartı, ooo, Azize geldi. Haydi bakalım. Nefis. Çok spiritüel bir ilişki. Çok spiritüel. İmparatoriçe. Venüs kadını, feminen enerji doruklarda. Boğa kadını, terazi kadını olabilir. Nefis. Yepyeni başlangıçlar. Yolunuz açık olsun. Yani bu kartların üzerine söyleyecek hiçbir şey yok. Verimli, besleyici bir Venüs enerjisi. Yanında Azize, sezgisel, spiritüel, bilgelik kokan. Birbirinizi zaten hissediyorsunuz. Altında tılsım altılısı. Daha ne olsun? Rüyalara dikkat. Yani birbirinizi rüyada görüyor olma ihtimaliniz çok yüksek. Ya da işte taraflardan biri görüyor. <laughs> Sezgiler tavan. Değnek dörtlüsüyle kapatıyoruz. Değnek dörtlüsü. Düğün var mı? Beni davet edecek misiniz? Ona bakalım yakın zamanda. Aman bekleyin, şu Covid biraz geçsin. Acele etmeyin. Değnek dörtlüsü. Kim evleniyor? Güç. Kupa dokuzlusu. Değnek kralı. O kadar eşli kartlar geldi ki başta kupa ikilisini aldınız zaten.
O kadar da değilmiş ya. <laughs> Değnek kraliçesi şeyi aldınız. Şimdi değnek kralını aldınız. Bunlar Divine Counterpart, tamamlanmadır. Bir araya geliniyor. Kupa dokuzlusu çıktı ve güç kartı çıktı. Ateş enerjisi inanılmaz yoğun. Aslan burcu etkisi olabilir doğum haritanızda. Karşı taraf olabilir. Neye yoralım? Ne dersiniz? Beraber yoralım bunu. Güç, kupa dokuzlusu ve değnek kralı neyin üzerine geldi? Değnek dörtlüsünün üzerine geldi. Ego savaşı biraz, yani çok uzak bir şey bu. Hele bir araya gelin vesaire de şöyle bir şey olabilir. Uzun vadeli ilişkilere bakma açısından bir taraf hızlı gitmek isteyebilir, bir taraf biraz daha yavaş ya da bir taraf hataya düşüp ben evliliğe razı ederim gibi bir, çünkü şeydir, güç kartı biraz aslanı terbiye eden kadın imajı falan ama bu püslü kuruntu da olabilir. Bilmiyorum, yani burada bir kupa dokuzlusu var, o şeydir yani bekarım, mutluyum, yalnızım, iyiyim. Değnek kralı da şeydir yani çekim, ateş, biraz playboy bir enerjisi vardır ama az buz değil. Belki de şeydir, artık sınırlarınızı aşacaksınız karşılıklı olarak. Biraz hayatın keyfine varacaksınız gibi duruyor, bana öyle geliyor. Çok güçlü bir tamamlanma var. Dediğim gibi Başak'a biraz uzak, buram buram ateş enerjisi kokuyor. Ama neden olmasın? Belki yepyeni bir Başak keşfedeceksiniz. Benden bu kadar. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum bırakın. Sevgiler, hoşça kalın.